Evet arkadaşlar, sizinle birlikte ne yapıyoruz Muhammed?
Minecraft oynuyoruz.
Yanıma arkadaşımı aldım. Okul arkadaşımı.
Oğlum biz zaten okulun eskisinden beri arkadaştık.
<laughs> Evet arkadaşlar. Hayır, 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 hayır. Dışarı çıkma, dışarı çıkma. Hiç dışarı çıkma.
Ne kanka?
Ne oluyor? Baksana, cadı var.
Bakayım. Büyücü. Aa pardon.
Köpeğim bana saldıracak. Dur, oturttur. Öldüm.
Benim mi?
Evet.
Bre. Oğlum benimki niye sana saldırıyor ki? Benimki bu.
Sen bana vurduğun zaman saldırıyor.
Al.
Ver, ver. Yukarı doğru bak. Öyle ver. Tamam.
Tamam.
Toprağa vereceğim mi?
Al. Bekle. Karşıma geç.
Hayır, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi sizi unutmuşum.
Aha ben de. Biz normal klasik böyle oynuyoruz arkadaşlar.
Valla ben Muhammed konuşmuyorum. Muhammed benimle konuşmuyor.
Evet.
Hop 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 hop.
Kanka al.
Bir dakika, şunları da koyayım. Ver. Hı, tamam.
Aldın mı?
Şu sandığa koyuyorum ben Muhammed. Lan vurma artık.
Pardon.
Köpeğin.
<laughs>
Allah Allah. Hayır hayır, oç oç oç. Bak.
Benim köpeğim mi?
He.
Oğlum git.
<laughs> Oturttur oturttur oturttur.
Aa!
<laughs> Oturttur.
<laughs>
Oturttur. Oturttur oturttur. Oturttur.
Benim
Hayır, içeri gir, içeri gir. İçeri gir. Kapıyı kapa.
Creeper vardı.
Kapa kapa, direkt kapa. Buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Aç.
Buraya gel. Buraya gel.
<gasps>
Köpeğin de gelsin. Tam şurada dur.
Köpekler atak.
Niye?
Oğlum birbirimize saldırıyorlar. Ben de bunu oturtayım mı?
Evet.
Gel. Nasıl gelecek lan bu? Ama buraya oturtmam lazım.
Boş ver, orada otur. Anam. O kafanı kırarım senin iskelet bak.
Kanka saklanma yerimize gidelim mi?
Bir şey demedim, tamam. Ama dışarıda creeper var. Bir dakika.
Creeper evimizi patlatır. Sonra bir şey olmaz. Gene arkadaşları unuttuk. Böyle saçmalık var mı?
Ya.
Allah.
Ay pardon. Anam, creeper geliyor Muhammed.
Arkadaşlar Creeper geliyor şu an.
Kapıyı açarsan öldük.
Aç kapıyı, aç kapıyı. Bezirgan başladı.
Bir dakika, ben şunu alacağım da. 2 dakikaya geliyorum.
Evet arkadaşlar bize
Dua edin.
aynen <laughs> diyecektim.
Ama yaktım seni o.
Geldi mi, geldi mi?
Kanka bir saniye.
Ne? Iskaladı. Yardım et, yardım et.
Kanka.
Alevlerle yakıyorum. Ha, ha. Tamam, yaktım onu. İkisini de yaktım. Muhammed yardım et, öleceğim. Muhammed ölüyorum, ölüyorum. Muhammed ölüyorum, <laughs> ölüyorum. Hayır, sen dışarı çıkma. Kaç kaç. Muhammed.
Creeper!
Kaç.
<laughs> Hayır, Creeper!
Bir dakika, ben Game Mode'a geçebilir miyim? Ama hiçbir şey almayacağız bak.
Geç geç.
Anca çevreyi düzelteceğiz.
Tamam.
Hiçbir şey alma. Oyun kastı.
Kanka ben direkt saklanmaya